Merkezdeki binamız olduğu bölge gecekonduvari yapılar vardı. Bir klasik tarzda Osmanlı tarzı bir cami var. Bir de modern bir belediye binası var. Merkezdeki bina ticari açıdan çok değerli, kıymetli. Burada bir kentsel dönüşüm projesi gerçekleştiriyoruz. Birinci etabı bitti, tamamlandı. Dükkanlar şu anda faaliyette. Şimdi ikinci etabı belediye binasının olduğu yer. Şurası cami, burası meydan. Kıble yönünde taşları döşedik. Burası birinci etabı. Şu kısım tamamlandı. Şimdi ikinci etaptayız. Buradan yaklaşık 49 dükkan çıkacak. Buradan belediyemize ciddi bir gelir elde etmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık hesaplarımıza göre 650 milyon civarında bir gelir olacak. Dolayısıyla biz binamızı buraya taşıdık. Burası Konuralp Eski Belediyesi'nin olduğu binadır. Küçük bir bina, mütevazı bir bina ama işimizi görüyor. Buraya taşınan bir ay kadar oldu. Şimdi yakında burada inşaata başlayacağız. Şehir merkezinde şu şekilde görseller olan güzel bir alan. Evet, güzel bir alan. Mesela bir misafirimiz, evet bir misafirimiz geldiği zaman ya Cedide Meydanı'na gidelim. Orada bir namaz kılalım, çay kahve içelim. Nezih bir mekan oluşturuyoruz. Bunu da inşallah bir yılda bitireceğiz. Bütün süreçleri tamamladık. Burası hep çayırdı. Yani şu çayır var ya, hep çayırdı. Burada da çayır vardı. İnsanlar burada hayvan otlatıyorlardı.
Buralar ev vardı şuralarda, evler vardı.
Çok muhteşem eserler bulduk. Onları da yanda bazılarını sergiliyoruz. Efendim ben burayı çok önemsiyorum. Burası bir destinasyon merkezi olacak. İnsanlar Düzce'ye gelecekler. Efendim Akdeniz, tabii Akdeniz medeniyeti. Değerli başkanım, burası hep toprak doluydu. Bunlar hiç yoktu. Şu toprak böyle geliyordu.
Şu merdiven yere kadar toprak doluydu burası.
Aşağı doğru.
Şu gördüğünüz küçük merdivenlere kadar.
Şimdi yazın burada masalarımız olacak. Aşağıda masalarımız olacak. Efendim bu Asar Deresi aslında ben deprem zamanında belediye başkanı olsaydım.
Burası en eski Düzce. Bu bölge Düzce'nin en eski yeri.